Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Dark Souls 2'nin yeni bir bölümüyle beraberiz. Sağ olsun attığınız yorumlar sayesinde artık seriyi daha güzel bir hale getirebiliriz. Geçen videoya gelen ilk yorumumuz şey olmuş. Da insanları daha çekmek için işte daha böyle sıkmamak için videoları kısa yapıyorsun ama tam doyum noktasına gelmeden videolar bitiyor değil mi? Doğru demiş. Genel olarak videolar TR standartlarında 15-16 dakikadan sonra çıkıldığı için veya 15-16 dakikadan sonra dikkati dağıldığı için, çünkü hepimiz bir teknoloji bağımlısıyız ve yaklaşık 50 saniyelik videoları izleye izleye hayatımız kilmiş durum. Çok affedersiniz, küfür ettim. Ama genel olarak böyle istiyorsanız ama ben 20-25 dakikaya yakın videolarda yapabilirim. Bu bir. İkincisi, usta istersen şöyle yapabilirsin dendi. İngilizce bilen ne kadar var dendi bilmiyorum ama istiyorsan açıklamalarını 5-10 saniye kenarda tutabilirsin. İsteyenler de okuyabilir. Evet, mantıklı ama ben bir TR Dark Souls kanalıyım ve o açıklama Türkçe değilse benim TR Dark Souls kanalı olmamın hiçbir önemi yok. Daha doğrusu TR Dark Souls kanalı değilim de en azından bu konularda Türkçeleştirme yapmaya çalışıyorum. Ama mantığı beğendim. Şöyle yapabilirim. Videoyu editlerken kenara Türkçesini yapabilirim. Ama birazcık translate çeviri olur. Yani şeyli bir çeviri olur. O konuda yapabileceğim bir şey olmaz ama Türkçe bir şekilde kenara 5-10 saniye item açıklamasını verebilirim. İsteyen durdurup okuyabilir. Böylelikle her şey daha güzel olmuş olur. Şimdi ilk önce bu bölgeyi, yani Lost Izalith'in bir kısmını alacağız. Sonra buradan Zarzur Tower'a gideceğiz. Şimdi ismini hatırlamıyorum. Buranın bir ilk bölgesini açalım ama. Çünkü burada almak istediğim bir tane silah var. En azından şu anlık erkenden kullanabileceğim. Şimdi şuraya atlamadan önce gelin şunu alın. Lash saatinden şart veriyor çünkü. Sonra buradan soldan atlayın şu adamın üstüne. Şimdi aşağısı köpek kaynıyor arkadaşlar. Hiçbiriyle kapışmak istemiyorsanız şunu itin. Ve artık haşere sorunuz bitmiş oluyor böylelikle. Burada bir sandık var değil mi? Ne güzel. Her şey günlük güneşlik. Bakın burada kim var? Evet arkadaşlar. Bu boss artık normal NPC gibi geliyor. Sizle kapışıyor. Ama dediğim gibi kesmesi o kadar da zor olan bir şey olmadığı için sorun değil. Zaten teke tek atması da gayet zevkli. Hepinizi öneririm. Kaçmak yerine savaşmayı. Ve her geldiğinde dostlar yeni hareketler yapıyor bu arada. Hafife almayın arkadaşı. Evet, böylelikle bunu kestikten sonra içinden Twinkling Titanite çıkıyor. Önemli bir bizim için geliştirme aracı. Çünkü bu oyunda yeteri kadar tüm silahları size göstermek istiyorum. Gösterebildiğim kadarıyla. <clears throat> Şimdi bunlar Pyromancer'lar dostlar. Oyunda Pyromancer diye geçiyor bu arkadaşlar. Önceki oyunlardan görmediğimiz bir düşman tipi. Şimdi burada Lucate var. Şimdi Lucate kim? Lucate bir yardımcı NPC.
Kendisinin bir görev zinciri var. Görev zincirinin sonunda zırh ve silahını bize veriyor. Ve görev zincirini yapmak birazcık kanserojen. Birazcık kanserojen. Ama ben zaten DS2 tüm başarımlar videosunda göstermiştim bunun tüm başarımlarının nasıl yapıldığını. Burada da ama tekrardan göstereceğim. Sonra buradan buraya çıkabiliyorsunuz. Dikkat edin, aşağı yuvarlanmayın. Buradan Large Titan'a şart alabiliyoruz. Şimdi normalde gitmemiz gereken yol burası ama biz şu anlık o tarafa gitmeyeceğiz. Şöyle şunu aşağı atalım. Şimdi burası önemli dostlar. Şöyle bir önemi var buranın. Şimdi buradan dümdüz koşun. Şurayı itin. Orayı bir patlatsın. Evet, burayı patlattıktan sonra şurada bir köpek daha olacak. Burada gizli bir bonfire var. Normalde bu kapı bir anahtarla açılıyor ama buradaki duvarda patlayarak açılıyor. Şimdi burası arkadaşlar önemli bir yer bizim için çünkü burada bir demirci var. Ve bu demirci infuse yapmamızı sağlıyor şeylere, silahlara. Şimdi buradan bunu yakalım. Çünkü kendisi ateş isteyecek şimdi. Konuştuğumuzda onunla. Neden hepsi bu kadar kolay olmuyor? Burada vahşi bir tane var. Kendine gel. Toparlan diyorum. Ho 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 ho. İşte böyle. Evet, işte böyle. Sevgili Alev, ne kadar parlak yanıyorsun. Mehehehehe. Alev, alev üstünde alev kokusu alıyorum. Ben demirci Macduff. Tek istediğim biraz alev. O koru bana ver. Şu anda seni embesil dedi bize. Ayıp oluyor abi ama al bakalım. Oh, ne muhteşem bir kor. Bana taş ver ve senin için teçhizatlarını güçlendireyim dedi. Manyak bir demirci kendisi. Ateş. Güzel ateş. Zamanın başlangıcından beri alev insanın gelişmesine izin verdi. Ve şimdi bile yeni ateş sanatları tasarlıyor. Ama aklı alevden şüphe etmesine neden oluyor. Ve böylece bocalıyoruz ve bocalıyoruz. Abi biraz daha şiirsel konuşan mı? Alevin gücü tanrıların gücü. Sonunda hepsi bizim ulaşabileceğimizin ötesinde. Bu yüzden alev bizi cezbeder ve onun gücünden yararlanmaya çalışırız. Ateş. Güzel ateş. Ateş. Güzel ateş. Ben sana her şeyimi veriyorum. Sen ise bocalayıp duruyorsun. Şimdi burada şöyle, bunu aldık. Artık bu bizim için bir şeyler dövmeye başladı. Ama bir şuraya oturup tekrardan kalkmamız gerekiyor. Şimdi oturup kalktıktan sonra bu demir basmaya gelecek buraya. Böylelikle tüm chestleri teker teker açabileceğiz. Şimdi burada önemli olan şey metal sandık.
Bunlar da fena değil ama bizim için erken aşamada buradaki metal sandık çok önemli. Çünkü buradan arkadaşlar oyundaki en güçlü silahlardan biri olan, yani ilk beşimi alacağım biri olan Craftsman Hammer geliyor. Craftsman Hammer dostlar. Buranda ben kullanmak istemiyorum kendisini çünkü çok güçlü. <laughs> Yani gerçekten siz kullanın ama. Ben yeteri kadar size tüm silahları göstermek istiyorum. 20 STR'ye çıkarız. O zor iş değil. Hatta şu an kullanabiliyor olmamız lazım çifter olduğumuz için. Dediğim gibi Craftsman Hammer bu oyundaki en güçlü ilk 5 silahtan biri. Bunlara bu arada infuse atabiliyoruz. Bu şekilde taşlar bulursak eğer. Şöyle bir şey var. Infuse'lanan silahların üzerine büyü basılabiliyor arkadaşlar bu oyunda. Alev infuzuna sahip olan bir silah varsa üzerine yıldırım da basabiliyorsun. Çift oluyor yani. Diğer oyunlarda olmadığı gibi. Burada var ama. Onun dışında kendi sınırsız bir Life Titan'a şart kaynağı. Bu yüzden de önemli. Ayrıca zaten Reinforce silah da yapıyor kendisi böyle gördüğünüz gibi. Ve Twinkling Titanite'da gelişiyor Craftsman Hammer. O yüzden aslında biz Craftsman Hammer'ı güçlendirebiliriz. Burada bu arada Ranking Sword da var. Dexterity'nin A olan bir kılıç. 10 numara 5 yıldız bir kılıç. Craftsman Hammer'ı erkenden bir artı 1'e çıkartıp erkenden bir kullanacağım. En azından istediğim silaha ulaşana kadar. İstediğim başka bir silah var. Şimdi burada işimiz bitti. Majula'ya dönelim. Majula'ya döndük. Ne kadar seviye atlıyoruz? 2K'ya. O zaman STR'mizi geliştirebiliriz ama zaten çift elle kullanabildiğimiz için ve sonra bırakacağımız için, yani ben bırakacağımı düşünüyorum şahsi olarak. O yüzden STR'ye vermeme gerek yok. Siz verebilirsiniz ama. Dexterity vermeye devam edeceğim ben. Şöyle 20'ye çıkartalım Dexterity'yi. Evet, şimdi burada işim bittiği için buradan dönüyorum arkadaşlar. Bu tarafa gideceğim şimdi. Şimdi buranın tam ismini hatırlamıyorum. Ve de dostlarım kusura bakmayın sesim garip geliyorsa. Alerji ve hastalık aynı anda vurdu beni. Sürekli burnumu çekiyorum. Size gelmemesi için sürekli uğraşıyorum. Hapşuruyorum sürekli. Ve bu yüzden sesim birazcık garip gelebilir. Kusura bakmayın o yüzden. Heide's Tower of Flame. Şimdi burası güzel bir mekan. Sırayla gitmek istediğim için buradan başlatmadım. Ama ben her oyunumda buradan başlıyorum. Çünkü burada kesilebilen çok rahat bir boss var. Şunları bir öldürelim. Şimdi bu kadar vuruyorum çünkü elimdeki silah sağ olsun. Bir de bu oyunda çoğu düşmanın ezme hasarına karşı dezavantajı var. Niye bilmiyorum ama ezici silahlar bu oyunda gerçekten çok iyiler.
Dostlarım şöyle bir şey var. Burada her adam kestiğinizde bunlar çıkacak ama bunları sakın çalıştırmayın. Bunları çalıştırırsanız eğer yaptıracağım şeyi yapamazsınız. Onları çalıştırmayın. Şimdi bir de sağ taraftan değil, ben sol taraftan gideceğim ilk önce. Şu bu sol taraftan gitmemin belirli bir sebebi var. Eğer sağ taraftan gidip ilk boss'u keserseniz arkadaşlar, bu gördüğünüz Heide Knight diye geçiyor bunlar. Bunların hepsi uyanıyor. Arkada onlardan birkaç tane vardı ama oturuyorlardı fark ettiyseniz. Bunların hepsi uyanıyor eğer gidip şey yaparsanız. Ama ilk önce sol tarafa gidip soldaki boss'u keser ve sonra sağdaki boss'a geçerseniz uyanmıyorlar. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey yapacağız. Burada koşabildiğiniz kadar hızlı koşun. Bakın böyle buraya gelin hemen. Koşun. Staminanızı bitirmeyin sakın. Tamam mı? Şöyle. Bu ejderin ilk şu ateşine kadar hızlı bir şekilde buraya gelmeniz gerekiyor. O yüzden ben şey bastım. Stamina regen bastım. Buraya hızlı geleyim diye. Eğer burayı hızlı bir şekilde gelmezseniz ve bu hareketi yaptığında direkt kaçın. Tek yersiniz çünkü. Şu ateşten kaçmanız gerekiyor. Eğer yapamazsanız anında ölüyorsunuz. Yani kaçarınız yok. O yüzden hızlı koşmanız gerekiyor. Ve dikkatli olun. Bunu bir kere kestikten sonra bir daha doğmuyor. Ve Watch Dragon Parma veriyor. Dragon Parma Shield'ı takıldığında şey veriyor. Neydi onun ismi? Bir şans sağlıyor. Bu değil, pardon bu. Ağırlaşıyoruz ama bunu takınca. Zaten ağırız. Bir de bu oyunda dostlar stamina şey sağlamıyor maalesef. Stamina ağırlık olarak sayılmıyor. O yüzden maalesef ki stamina bastığınızda daha ağır zırhlar giyemiyorsunuz. Onun için ekstra bir şey var. <laughs> Vitality basarsanız eğer hem defansınız artıyor hem de daha fazla zırh giyebiliyorsunuz. Ağırlık taşıyabiliyorsunuz. Ve Old Dragon Slayer. DS1'den tanıdığımız Old Dragon Slayer. Ta kendisi. Oh. Burada bizi karşılıyor.
Klasik bir saldırı şeması var. DS1'e çok yakın. DS1'inkinden daha yavaş ama. Ondan %100 eminim yani. Tam onu diyecektim. Sadece Auron'un değil, Smooth'un da hareketlerini kullanıyor. İkisinin karmasını yapmışlar. Güzel bir şey olmuş. Melez olmuş. Tatlı olmuş. Kesmesi de o kadar zor değil. Her Souls oyunundaki bossların belli bir noktasında açığı vardır. Ya silahın olduğu taraftır ya da silahın ters tarafıdır. Onu boss'a girdikçe oynadıkça anlıyorsunuz zaten. Bu yanlış bilmiyorsam silahın olduğu taraf bunun açık tarafı. Silahının olduğu tarafa doğru takla atarsanız eğer daha rahat bir şekilde kaçabiliyorsunuz. Old Dragon Slayer Soul ve yüzüğünü verdi. Burada çıkıyor ikisinin de Türkçe açıklaması. Burada Cracked Blue Eye Orb var. Bu dünyaları invade'lemek için bizlik bir şey değil yani. Burada da Cleric's Parma ile Tower Shield var. Onlarınki de burada çıktı. Ve geldik buraya ise. Bu reis bir Covenant lider arkadaşlar.
Transient being.
Geçici varlık.
This is no place for one such as you.
Burası senin gibi birine göre bir yer değil.
Be gone. You are not needed.
Siktir git. Sana burada ihtiyaç yok.
Transient be gone.
Aynı şeyleri tekrarlayacak. Bunun bize konuşmasını sağlayabildiğimiz bir item var. Onu da alacağız. Zaten bundan almam gereken birkaç item var oyun boyunca. Evet. Burada da işimiz bitti. Tekrardan bir Majula'ya dönebiliriz. Pardon, işimiz bitti dediğim o tarafta işimiz bitti ama daha oradan geriye devam edeceğiz. Kesmemiz gereken bir boss daha var orada. Şimdi buradan adaptasyona bir böyle 103 103 iyidir. 30 yapar bırakırız erken için şu anlık. Hatta 30 yapabilecek kadar soul varsa elimde eğer. Şöyle 30 yapalım şunu. Ve böylelikle 104 oldu. 108 daha iyidir ama 104 de bozmaz. Şu an erken için 104 çok çok iyi hatta. Tekrardan buraya döneceğiz. Bu saatten sonra Agility'ye vermek şu an için gerek yok. Oyunun belki yarısından sonra tekrardan verebiliriz. Ama şu an için gerek yok. Şu an artık birazcık da güçlenmeye oynamalıyız.
Fark ettiyseniz dediğim gibi bak bunlar hala oturuyor. Bu arada bunların zırh seti düşüyor tamamıyla. Ve zırh setleri çok güzeller. Ama biraz uğraşmanız lazım. Çünkü düşme ihtimali çok düşük kendilerinin. Ben bir kere çalışmıştım. Yaklaşık bir buçuk saat falan harcadım. Anca sadece 3 parçasını düşürebilmiştim. Tabii bir de benim birazcık şanssızlığım da olabilir. Şimdi şunları tekrardan kesiyorum ben. Çünkü gelip rahatsız etmesinler. Evet, şunu yerinden kaldırmam gerekiyor. Sandığın üzerinde duruyor çünkü. Hafife almayın, çok vuruyorlar. Yani çok güçlüler. Bana hep oyunun şeyi gibi hissettirdiler zaten. Silver Knight'ları, Black Knight'ları gibi hissettirdiler. O yüzüğü gördüm şimdi. O yüzüğün de açıklaması burada bir yerde çıktı. Şimdi buraya adam çağırabiliyorsunuz ama hiç gerek yok. Şimdi size bir şey göstereceğim çünkü. Biz buna Dark Souls 2 severler tarafından bir isim koyduk. Six Foot dediğimiz, yani 6 adım. 6 adım attıktan sonra böyle intihar ediyorsunuz işte aşağıya. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyorsunuz ve şuraya şöyle takla atıyorsunuz arkadaşlar. Bu adam dönerken aşağı yuvarlanıyor. Ve böylelikle ölmüş oluyor. Eğer o dediğim kolları çekseydiniz, şurada gözüküyor mesela. O kolu çekerseniz arkadaşlar, buraya yeni şeyler açılıyor. Alanlar açılıyor. Boss'la kapışabilmeniz için. Daha rahat. Eğer o alanları açarsanız işte boss düşmüyor. O yüzden onları açmamanız lazım. Eğer açmazsanız böyle rahatlıkla düşüyor aşağıya. Burada bir klerik ablam var. Kendisini sevmem. Sevene de saygı duymam ama ne de olsa klerikçi.
Are you from these parts? My name is Lycia.
Buralardan mısın? Benim ismim Lycia.
I have come to spread the art of miracles, a practice of which I am a disciple.
Mucizeler sanatı yaymaya geldim. Benim de öğrencisi olduğum bir uygulama.
I can see that you are well suited to comprehend their wondrous power.
Gördüğüm kadarıyla çok uygunsunuz. Harikulade güçleri anlamak için.
But the cost of it, that's for your heart to decide.
Miracle'ları anlamak için işte. Ama bunun bedeli ne olacak? Bunu kalbin karar verecek.
And I'm afraid they were all true.
Burası hakkında korkunç söylentiler duymuştum ve korkarım ki hepsi doğru.
The earth ravaged, the burden on the people grows heavy.
Kral gitti. Toprak harap oldu. İnsanların yükü arttı.
They may have scarce room in their hearts for miracles.
Korkarım ki şimdiye kadar az yer bulmuş olabilirler. Kalplerindeki mucizeler için. Buraya neden geldim?
Do I miracles?
Miracle'lı mucizesini yaymaktan başka bir nedene ihtiyacım mı var?
My preceptor always said,
Eğitmenim her zaman bu sanatın dünyayla paylaşılması gerektiğini söylerdi.
and such is my only wish.
Ve bu benim tek dileğim.
To pack up and go back home.
Bazen dürtüyle savaşıyorum. Toparlanıp eve dönmek için. Bunu yapmalıyım. Ve buraya tek başına olmak bunu sadece metanetimi sınamak için daha uygun bir test.
Test of my fortitude.
Ve burada tek başıma olmak metanetimi kanıtlamak için <sighs> daha uygun bir yer.
I expected this cathedral, but there's hardly a soul to be found here.
Bu katedralin kalabalık olmasını bekliyordum ama neredeyse hiç kimse yok. Hiçbir şey olmadan yakında hareket etmek zorundayım.
To a place.
Gal yapabileceğim bir yer.
Sorry.
Gal saflara iyi bir kelime öğreterek yardım edin.
Help the gullible.
Saflara dua öğreterek yardım edin diyor.
I expected this that to a so.
Tamam ablam, geç geç. Bu ablam klerik charm'ı, bir Faith yüzüğü ve bir sürü klerik büyüsü satıyor. Şimdi bu klerik büyülerinden birkaçını ben alıp kullanabilirim. Çünkü ben Faith odaklı gitmek istiyorum.
No need for miracle.
Şu an ne kadar Faith basmasam da.
The gods frown.
Şu anlık 5 Faith'im de olsa Faith odaklı gideceğim. Merak etmeyin. Şu anlık sadece ön logomu yapıyorum diyeyim size. Boss'u kestik zaten. Bir Majula'ya dönelim. Bir basalım hemen. Vigor'u 10'a çıkartabiliriz. Dex'im istediğim silah kullanmak için yeterli bir sayıda değilmiş. 26 Dex'e ihtiyacım varmış kullanabilmek için. Bunu 26'ya çıkartalım. Ondan sonra artık biraz Faith basarız. Faith odaklı gideriz. Evet dostlar, bugünlük video bu kadar olsun. İki tane boss kestik. Hatta evet, iki tane boss kestik. Üstüne Blacksmith Hammer aldık. Oyundaki en kırık dediğim gibi ilk 5 silahtan biri. Hatta ilk 3'e bile girer. O derece kırık bir şey. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.
I could gull them.